Evet, bu yediğimiz o kırmızı olan meyve rambutan meyvenin adı. Ağacı da bu şekilde. Aslında bu Türkiye'de yetişir ya. Güzel meyve bu. Yani yok satar yok. <laughs> Güzel meyve. Evet, bu da ejder meyvesinin ağacıymış. Zaten meyveleri de burada. Cahil kalmayın, görün, cahil kalmayın. <laughs> Şu da yeni filizleniyor mu acaba ya? He?
Bu da çiçeği onun.
Çiçeği mi? He, tohum mu yani?
Yani çiçek bitince işte meyve oluyor.
He. Şu o zaman yetişecek.
Aynen meyve.
Şu olmamış hali. Zaten belli bak. Yaprağın tam ucunda çıkıyor bak bu şekilde. Bu da ucunda zaten.
Bak öbür ikisinin çiçeği soğuyacak.
Demek ki bu şekilde oluyor.
Öbürlerine bak.
Hı. Yani bu şekilde böyle yeşil. Tam yani şunun böyle ucunda oluyor birer tane. Bunlar artık tohumu mudur nedir?
Tohum değil canım, bu ejder. Bak bu ejder, bu da çiçeği.
Tamam, anladım da. He, bu üzerindeki çiçeği.
Aynen bak öbürlerine bak, olmamışlara bak. Bak çiçeği kurumuş.
Ha, tamam. Zaten bak şimdi ilk önce şeyi göstereyim. Daha ufak halini göstereyim o zaman şöyle anlatımlı. Bu ejder meyvesinin ağacı bu şekilde dikenli bir ağaç. Tutamazsın yani, dikenleri bayağı fazla var. Şu daha ufak hali.
Şu olmamış hali.
Şu da mesela ondan daha ufak hali. Evet. Aynen şu şekilde. Yine aynı şekilde tam böyle yaprağın ucunda bir tane ufak hali. Yeni açıyor bunlar. Bir yandan açıyor, hep yaz olduğu için. Bir yandan açıyor, bir yandan büyüyor. Yiyorlar. Arkasından tekrar bir daha büyüyor. Mesela aynı ağaçta ufak mesela biraz önce gösterdiğim sarı. Bu da ondan daha ufağı. Ondan sonra şöyle şu şekilde yeşilleşiyor. Biraz daha büyüyor. Şurada da var aynı şekilde yeşil. Mesela bak bunlar da olmuş. Mesela kızarmış. Şu var. Şu var. Şu yetişiyor. Karşıdakiler yetişiyor. Şunlar yetişmiş, hazır yemeğe. Enteresan. Görmek güzel. Şu karşı tarafta var. Bunlar da yeniyor da bunun adını bilmiyorum. İçi de bizim kavuna benziyor. Böyle öyle kırmızımsı bir rengi var. Aklıma gelmiyor şimdi adı.